Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları tyt Matematik Soru Bankası'ndan kümeler konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Bu soruyu bana 12B sınıfı öğrencilerimden Merve Bozdemir isimli öğrencimiz getirdi. 420 haneli bir köyde her aile A, B ve C ürünlerinden en az birini üretiyor. A, B ve C ürünlerini üreten ailelerden oluşan kümeler yukarıda verilmiştir. A ürününü üreten her aile B ürününü de üretmektedir. Şekildeki herhangi bir bölgedeki aile sayısı o bölgedeki ailenin ürettiği ürün çeşitlerinin sayısı ile ters orantılıdır. Buna göre B ve C ürününü üretip A ürününü üretmeyen kaç aile vardır? A ürününü üreten her aile B ürününü de üretmektedir dediğine göre A kümesinin her elemanı aynı zamanda B kümesinin de elemanları olmak zorunda. O halde burası A ise burası da B'dir. Şu öncüle göre. Buraya da C kalır. Şu taradığım kırmızı bölgede M hane olsun. Şu taradığım sarı bölgede N hane olsun. Şu taradığım mavi bölgede T hane olsun. Şu taradığım yeşil bölgede ise P tane hane olsun. Şu taradığım lacivert bölgede ise R tane hane olsun. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil, lacivert bölgenin toplamını 420 olarak vermiş. M artı N artı T artı P artı R 420 olarak yazabilirim. Şekildeki herhangi bir bölgedeki aile sayısı o bölgedeki ailenin ürettiği ürün çeşitlerinin sayısı ile ters orantılıdır demiş. Kırmızı bölgede A ve B olmak üzere iki çeşit ürün üretiyor. Bir bölgedeki aile sayısı o bölgedeki ailenin ürettiği ürün çeşitlerinin sayısı ile ters orantılı dediği için ters orantı olduğunda çarpıyorduk. Kırmızı bölgede M hane var. Ürün çeşidi 2. Bunlar ters orantılı dediği için M ile 2'yi çarpıyorum. Sarı bölgede ise A ürün çeşidi, C ürün çeşidi, B ürün çeşidi. 3 çeşit var. Bu sarı bölgedeki ürün çeşidi 3. Bu sarı bölgedeki hane sayısı n. Bu ikisi ters orantılı olduğu için bu ikisinin 3 ile n'i çarpıyorum. Mavi bölgedeki hane sayısı T, ürün çeşitleri sayısı ise B ve C 2 tane. Mavi bölgedeki hane sayısı T, ürün çeşit sayısı 2. Bu ikisi ters orantılı olduğundan dolayı 2 ile T'yi çarpıyorum. Yeşil bölgedeki ürün çeşit sayısı 1, o da C. Hane sayısı P, bu 1 ile P ters orantılı olduğundan dolayı 1 ile P'yi çarpıyorum. Lacivert bölgedeki ürün çeşit sayısı B, bir tane. Hane sayısı R ters orantılı olduğundan dolayı bu 1 ile R'yi çarpıyorum.
Bunları 6K'ya eşitliyorum. Neden 6K? 2, 3, 2, 1, 1. Bunların ekoku 6 olduğundan dolayı bunları 6K'ya eşitliyorum. M 3K olur. N 2K olur. T 3K olur. P 6K olur. R 6K olur. 6K, 6K, 3K, 2K, 3K. Bunları toplarsam 20K yapar. Demek ki 20K 420'ye eşit. Her iki tarafı 20'ye bölersem buradan K 21 olur. Bize B ve C ürününü üretip A ürününü üretmeyen kaç aile vardır diye soruyor. Mavi olan bölgeyi soruyor. T'yi soruyor. T'yi 3K olarak bulduk. K'yı 21 bulduğumuz için K yerine 21 yazıyorum. 3 çarpı 21 63 olarak cevap bulunur.